Başkanım, Kurban Bayramı bugün artık üçüncü günündeyiz. Neler yaptı İncesu Belediyesi Kurban Bayramı?
Öncelikle bütün vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. İncesu Belediyesi olarak Kurban Bayramı'nda vatandaşlarımızın mağdur olmaması adına gerekli kurban yerlerinin kesim yerleriyle alakalı, temizlikle alakalı çalışmalarımızı yaptık. Hala da ekiplerimiz bu konuda vatandaşlarımızın mağdur olmaması adına elinden gelen bütün gayreti gösteriyorlar. Bugüne kadar da yoğun, ciddi bir sıkıntı oluşmadı. Allah'a çok şükür selamet içerisinde bayramımızı geçiriyoruz.
Evet başkanım, yatırımlar artık biraz da pandeminin de gevşemesiyle birlikte herhalde yatırımlara da devam edecek. Gördüğüm kadarıyla İncesu girişte asfaltlama ve kaldırım çalışmaları vardı. O da sona gelinmiş, tamamlanmış.
Evet, şimdi yaklaşık 2 ay kadar öncesinde büyük bir altyapı çalışması yaptık. KASKİ'mizde, doğalgaz şirketimizle ve Kecataş'ımızla beraber. Daha sonrasında bölge İncesu giriş bölgesi olması hasebiyle 10.000 ton bir sıcak asfalt büyükşehirimizle beraber yaptık ve parke çalışması yaptık. Yeniden kaldırımların İncesu'nun girişine yakışır bir şekilde düzenleme çalışması yaptık. Bununla beraber İncesu'nun bütün girişlerini LED ışıklandırmalarla ışıklandırdık. İnşallah bunun devamını getireceğiz. Birkaç bölgemiz kaldı. Tam yetiştiremedik. Kurbana yetişmesi için bayağı gayret sarf ettik ama bir kısmı kaldı. Bunlar devam edeceğiz. İnşallah en kısa zamanda önümüzdeki hafta olabilir. Allah'tan bir mani olmazsa çocuk eğlence merkezimizi faaliyete geçireceğiz. Bunun için bir açılış yapacağız. Şu an hazır ama pandemiden kaynaklı açılış işlemlerini gerçekleştiremedik. Bu çocuk eğlence merkezi kamu kurumları içerisinde Türkiye'nin en büyük kapalı çocuk eğlence merkezi olacak. Şu an her şey tamam. İnşallah en kısa zamanda da onu da açacağız.